Evet arkadaşlar, merhabalar, bugün matematik oyunu oynayacağız.
Ne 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 ne
Ben yüzümü buraya koyuyordum. Durun de.
Ne ne
Matematikle video biraz ilginç. Bu farklı bir oyun. Bana da zaten o harfli oyunu öğretmenim demişti. Toplama kapalı. Kapalı değil. Bir eksi on diyor. Çarpma. Çarpma. Yan. Hava hızı. Hızlı. Sanırım canavar geliyor.
Ne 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 ne
Tamam mı? Matematiğimize giriş atla diyor ama atlamayacağım.
Ne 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 ne
Atlayalım hadi bir. Bir, bir, iki ve birinci bölüm var. Artı sekiz. Anda aa, bilemeyeceğim. On, on iki.
Ne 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 ne
Yaptık da. Altı çarpı dokuz nereden bileyim, on dörttür ya.
Ne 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 ne
Aşırı zor ki. Altı çarpı on iki on sekiz.
Ne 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 ne
Bu yedi. Çok hızlı yaptık ya. On sekiz mi? Aa, on Köy diyorum ben. Bayağı hızlı yaptım ya şeyi. Canavarsı normal olsun ya, tamam.
Oo,
Of arkadaşlar ya. O nasıl bir hızlı? Yükleniyor bakalım. Girişi atla. Şuraya bastım, o yüzden girdi arkadaşlar. Şimdi yedi çarpı dokuz.
Hadi mor ve on altı mı?
Ne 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 ne
Evet, şimdi yaptık. Bu kolaydır.
Ne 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 ne
dokuz, on dokuz.
Ne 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 ne
Güzel güzel. Bu da yirmi biraz kolay.
Ne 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 ne
Değilmiş.
Ne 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 ne
doksan bir. Şaka şaka. Allah Allah Allah. Şaka.
Ne den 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 den.
Tekrar deniyorum.
Den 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 den.
üç çarpı on bir on dört. Şimdi üç çarpı beş
Ne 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 ne.
on üç çarpı şimdi on sekiz diyorum ben. on bir çarpı iki on üç. altı çarpı bir yedi. Oo, geçtik. Böyle geçiyoruz şimdi. Devamdır. Şimdi bunu kapalıya götürüyorum. Ve bölme çok zor. Çıkarma bence kolaydır. Çıkarma yapıyorum ve tamam. Çıkaracağız arkadaşlar. on yedi eksi üç. on dört diyorum umarım. Evet doğru. dokuz eksi dört. beş diyorum buna da en mantıklı şey. Aa, şey aldık. altı. Oh, oh. Ey. Bunu diyorum bakalım. Oo, kıyafet değiştiriyoruz. Bakalım beş mi? Beşte dört var. Şansa. Neyse bu en azından iki. Kullan ve kullanıyoruz artık. Bu neymiş? Evet. Böyle. Ev tuşu var üstte. Evi geliştiremiyoruz tam yüzümde tam da filan bir şey yok. Arkadaşlar yok. Geliştiremiyoruz. Belki biz bölüm geçtikçe bununla neyse.
Saniye. Yavaş olsun. Bu sefer. Ve bunu binlere kadar yapıyorum. Bakalım ne olacak.
Bunu nereden bileyim ben ya?
yedi yüz seksen altı. sekiz yüz altıymış.
Not.
Şimdi ne yapacağım ya? Canavar yavaş geliyor. Tamam. Ah. Ne yapacağım bilemiyorum ama. Ma va. Binlerce yapınca olmuyormuş arkadaşlar bakın. Yüzlerce yapacağız sayıyı. elli bir çarpı on dokuz.
Ee, altmış dokuz. Ne? Ha ha ha.
Bu seksen sekiz. Hadi bulduk. Canavarın yalnız bayağı bir yavaş.
Ne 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 ne
Bu doksan yedi çok belli yani.
Ne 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 ne
yirmi bir, altmış sekiz, yetmiş dokuz değil mi?
ne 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 ne
doksan beş dedim ve doğru bildim.
Ne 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 ne
Şimdi elli dokuz dedim. altmış ikiymiş. Burada altmışı var, burada yetmiş. Mesela buna da seksen dokuz. Ve buna da yetmiş yedi. Ve son soru sanırım buna da otuz. Ve yaptık. Ama yıldız almadık. Neyse. Bakalım evimiz nasıl olmuş? Yok. Daha hiçbir şey yok evimizde. Ne? Bossları alıp buraya koyacağız. Ne alaka? Neyse. Şimdi özel mod. Böyle sayı sayı. Kapalı. Özel mod değiştir. Mesela şöyle olsun, şöyle, şöyle, tamam, tamam. Ve üçüncü yere.
dokuz çarpı bir. Eee dokuz tane bir dokuz. <laughs> Evet gençler, beş çarpı sekiz. beş tane sekizin önünde toplayayım. kırkmış. <laughs> Doğru bildim. elli dört. Yok, doğru bildim. doksan dört. Aa, yanlış bildim. seksen üç. Aa, yanlış bildim. yirmi. Aa, yanlış bildim. iki çarpı dört diyor, kolay. Bak. dört. Vah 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 vah. Şimdi on çarpı altı. altmış. Şimdi altı çarpı dokuz. Eee elli sekiz diye mi? Yok. dokuz çarpı dokuz tabii ki de seksen bir. Bunu bilmeyen mi var? yedi çarpı altı. Büyük ihtimalle kırk yedidir. kırk iki ya. E, altmış dörttür bu. Aa! Ne bundan da aldık. otuz diyorum yani. En yüksek bu olmalı. otuz altı yok. altmış üç var. otuz dokuz. <laughs> Şimdi dört çarpı dört. Yani dört tane dört. Yani on altı. on çarpı yedi. E, altmış dokuz. altı çarpı altı. otuz. otuz. Lan! beş çarpı sekiz diyor. kırkmış. beş çarpı bir mi? beş. Yine.
Ne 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 ne
Yine. Hızlı olsun. Ama birden ona kadar olsun sarılar.
ne ne Ne
Bakalım bir çarpı altı.
Ne ne
Yok, çok az gidiyor. Ama ben bunu böyle yenerim. Çarpı oldu. altmış sekiz. Allah. Vah vah. Zormuş. Karışık. Bir de başa atıyor. Sekiz. yetmiş iki. Bir çarpı bir bir der. Şimdi. Çarpı yedi on yedi. Bye bye. Bye.